İyi bir ekmek, un, maya, tuz ve suyun en iyi şekilde karışmasıyla elde edilir. Bu homojen karışımın sağlanması ise ancak iyi bir hamur karma makinesiyle sağlanır. Tulsan hamur karma makinaları farklı ihtiyaçlara cevap verebilmek amacıyla 10, 25, 35 ve 50 kilogram kapasitelerde üretilmektedir. Hamur karma makinesinde kullanılan malzemeler gıda tüzüğüne uygun olarak paslanmaz çelikten imal edilmiştir. İyi bir karışım, karma kolunun un, su ve maya karışımını en iyi şekilde kavramasıyla gerçekleşir. Karma kolu kazan dibine ne kadar yakınsa hamur için gereken karışım o kadar iyi olmaktadır. Tulsan hamur karma makinalarının en önemli özelliklerinden biri, kapasitesi ne olursa olsun 1 kilogram unu bile en güzel şekilde yoğurabilmesidir. Bunu karma koluyla kazan arasındaki minimum mesafe sayesinde sağlamaktadır. Hamur karma makinaları dakikada 60 devir dönecek şekilde ayarlanmıştır. Bu sayede karışımı en ideal sürede hazırlayarak hamur kalitesini artırmaktadır. Makineyi kullanmaya başlamadan önce temizliğinin en iyi şekilde yapılması gerekir. İyi bir hamur elde etmek için her 1 kilogram una ortalama 600 gram su, 10 gram tuz ilave edilir. Yaz ve kış mevsiminde değişmekle beraber her 1 kilogram un için yazın 15 gram, kışınsa 30 gram civarında kuru maya kullanılır. Makine çalıştırılır ve un yavaşça içi su dolu kazana boşaltılır. Kazan kontrollü bir şekilde hareket ettirilerek suyla unun karıştırılması sağlanır. Yaklaşık 20 dakika sonra karışım tuz ilave edilmeye hazır hale gelecektir. Tuz yavaş bir şekilde kazana ilave edilir ve bu şekilde yaklaşık 3 dakika karıştırılarak tuzun karışıma yedirilmesi sağlanır. Daha sonra tuzunu almış olan karışıma maya ilave edilir. Yaklaşık 3-4 dakikada bu şekilde karmaya devam edilir. Hazırlanan karışım 30 dakika kadar kazanın içerisinde beklemeye bırakılır. Bu sürede kabaran hamur olgunlaşır ve ekmek yapmaya hazır hale gelir. Kazan boşaltılıp temizlenerek elde edilen hamur fırına sürülür.